Ne yapıyorsun? Nasıl aldın lan?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bir şey buldum.
Aa. Aa.
Ne açtı? O ne lan porno?
El feneri verdi ya oğlum.
Nereden aldın? Bebek. Şimdi bana bu ne oğlum? Bok verdi.
Bana bir ses dalgası yer.
Demek ki bunu işleyeceğiz ama kullanmam. Yani hiçbir zaman. Açma lan televizyonu. Dur bir dur bir yapma yapma çeki bir çeki.
Ya bir siktir git.
Bak.
Bunu yakınlaştırsana.
Tamamdır. Oğlum şey bu. Powerpuff Girls.
He lan. Doktor değil mi? Bu ne? Nar ekşisi.
Benim mouse'ları döktüğüm
Bu ne lan? Lan bu da
Bir dakika artık. Ne lan? Ben bunu satın alırım.
Ne oldu?
Oğlum çeki.
Bu muydu?
Ne yapıyor lan?
<laughs> Ka karıya.
Berkay bak ne buldum? Berkay ne buldum?
Hı, o ne?
Altıma sıçtım.
Ha? Şey, amına.
Sıçtım altıma, yeter artık.
Bunu ittirebiliyoruz bunlar ayakta.
Ne oldu?
Çok iyi bu arada.
Berkay bu ne? Berkay bu ne?
O ne?
Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor?
Sen bak bana şurada bir arkanda senin tam yanında şurada bir tane yaratık gibi bir şey vardı. Böyle ekranım şey yaptı sonra tıt gitti.
O ne? İşte lan lan!
Şu an sesler duyuyorum. Ne oldu?
Ayran iç, ayran.
<laughs> Şimdi zaman değil.
Gel buraya gel. Bak bunun yakınında ses çık.
Ne oldu?
Tamam. Bak bak. Bak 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 bak. Ses seviyesi yükseliyor. Yakınında bunun bağırırsa.
Aa. Aa aynen. Şey yani.
Tamam tamam bağırmayacağız bunların yanında, anladım.
Ha.
Tavşan mumu anamızı lan. Lan Emren. Al. Lan.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Emren. Lan. Emren. Alo. Lan. Alo. Alo.
Ha? Alo? Oğlum Backrooms'a düştüm amına koyayım.
Ne oldu ama sana, sen aşağı atladın öldün.
Ölmedim. Ne?
Berkay bu bu Berkay bu bu.
Ne?
Bak bak gitti, yok oldu. Sen görmedin yine, şurada bir adam vardı, yok oldu.
Tamam mal mısın amına koyayım? O
Slenderman gibi.
He.
<laughs> Vallahi.
Şeyle televizyonda çıkan kadın değil mi?
Ay oydu herhalde.
Ha, anahtar lazım bize. Anahtar buldum.
İkinci kata ulaş.
Ana.
Aa bak burada şey var. Açtım. Aa bak ne açıldı.
Oo.
Bak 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 bak. Arkadan gülüyorlar gülüyorlar. Arkamıza bak.
Oyun sesini azıcık açacağım bekle.
Bak bak şura. Lan şuradan gülüyorlar gülüyorlar bize gülüyorlar. Bak arkanı dönme arkanı dönme.
Ha?
Canavar geliyor. Bak bak bize gülüyorlar.
Dur halledeceğim.
Arkana bak. Ne yapıyorsun, yeri niye yatıyorsun? Gülüyorlar bize gülüyorlar.
Hani yok. Yok oğlum canavar falan.
Oğlum şurada işte o yanlış yere bakıyorsun bak bak. Girişe bak gir.
Hani oğlum?
Görmüyor musun?
Yo.
Bak şurada gülüyor bak bir iki üç.
Nerede oğlum?
Bak şuradalar. Kaçtılar, yok oldular üstlerine.
Hani?
Üstlerine doğru koşunca. Oğlum benim akıl sağlığım mı gitti ya?
Tamam oğlum sen. Sen mal mısın? Akıl sağlığın gitti. Al ayran vereyim hiç gerizekalı mal. Neredesin? Bu ne? Aa! Şık. Emre, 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 Emre.
Ne oldu?
Çabuk buraya gel.
Oyundayım. Oyundayım şu an.
Çabuk buraya gel. Çabuk çabuk.
Neredesin?
Çabuk çabuk çık görürüz. Ananı sikeyim.
Merhabalar.
Ayran iç, ayran iç, ayran iç, ayran iç.
Oğlum burada tavşan. Tavşan.
Tavşanı sen de görüyorsun değil mi?
Evet evet görüyorum. Sana bakıyor şu an.
Evet, evet, evet.
Ha. Sana geliyor.
Amına kin git. Ananı. Bak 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 buna bak.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Lan bu ne lan?
Lan bu ne? <laughs>
Bu ne oğlum?
Bu sen ne bileyim?
Lan?
Hanginiz gerçeksiniz?
Kimlik, kimlik var elimde. Elimde kimlik var.
Ne ben ne var? Orası git.
Bu dışlayak bunu. Siktir git.
Siktir git.
<laughs>
Bak bende ne var? Geliyor Berkay, bana geliyor. Bana geliyor. Bu seni öldürecek.
Emirhan sadece o mu geliyor? <laughs>
Ama ne geliyor?
O bu ne oğlum?
Bunu almayacaktım sanırım ben ya.
<laughs> Emine Lan bu kim?
Amına ki, amına ki.
Kanka bu twerk müverk atıyor önümde.
Amına ki. Amına ki, amına ki, amına ki.
Ya yerine koy şunu. Yerine koy şunu.
Hayır.
Amına kingi.
<laughs> Amına ki. Akıl sağlığım zaten nasıl başında olabilir?
<laughs> Amına koy. Öt öt.
Geri alıyorlar. Bak bak iyi izle, yok oldu şu an.
Lan tavşan geldi, tavşan geldi, tavşan geldi. Tavşan geldi.
Hı. Nerede?
Kaç kaç kaç, tavşan geldi.
Aha aynen.
Deliye düşme. Ananı sikeyim.
Ben yaptım onu.
Dexter. Lan bu ne oğlum? Ya bırak şu amına kingi.
Arkandaki de öyle diyor.
<laughs>
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Oha, bu da öğrenmiş lan. Gelince kullanırız belki. Şimdi bir hani e, aç, Zort ile açacağımız yer alt katta ya.
Hı hı.
O Osman'ın yan- yanına tekrar gideceğiz büyük ihtimalle.
Varmış bak şurada var.
Anam tavşan tavşan. Sik amına kodumun yara. Anam.
Ben kaçtım. Dojladım.
Şifre burada mı yazıyor ki? Kapı buradan bakarak falan bulacağız.
Şu kapıyı açacaksın kapıyı. Kapının kilidini kıracağız.
Ha.
Tahtasını büyük. Doğru. Aa nereye atacağımı anladım. Bak şuradaki ışığı açacakmışız. Görüyorsun değil mi?
Ha bir malız ya, oyun göstermiş bize. Ana. Lan ne oluyor? Ha bana ne oluyor?
Ne oldu? Ne oluyor? Eli kalkıyor bir şeyler yapıyor diyorsun.
Ben yamuldum amına koyayım.
Fark ettim. Hayır hayır hayır.
<laughs> Lan alo.
Oha, sese bak. <laughs> Çok kalın sesin senin. Aşırı kalın sesin.
Kanka, sen kendi sesini duydun mu?
<laughs> Peki kendi de şey
Bir gir büyü, büyüsene bir, tekrar büyüyebiliyor musun? Ona baksana bir. Te- ke- tekrar büyüsene, tekrar büyü.
Ne?
Büyüyebiliyor musun bir?
Ne?
<laughs> Tekrar tekrar büyü, büyü büyü.
Anlaşılmıyor sesin çok kalın.
Ne lan? Lan?
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين.
<laughs> Alo. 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 <laughs> Oğlum bu ses ne amına şey lan, eee, bir tane çok dandik bir. <laughs> Sen kendi sesine bak amına koy. Götünden çıkıyor sanki helyum gazı çekmiyor. Anlaşılmıyor ki. Çok şey amına koyayım, garip. Ha siktir git, ben büyüyeceğim. Çıktıktan sonra ha gördüm zaten.